Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Clermont ve Metz arasındaki maç büyük bir çekişmeye sahne olacak gibi görünüyor. Clermont'un önceki maçlardaki agresif ve hızlı yürüyüşü, rakiplerinin defansına baskı kurma ve gol fırsatları yaratma konusunda beceriksiz davranmasına neden oldu. Öte yandan Metz, son haftalarda güçlü bir savunma örgüsü oluşturdu, ancak gol atma verimliliği konusunda ısrarla başarısız oldu. Bu maçı analiz etmeye dayanarak, Clermont'un hakimiyeti ve Metz'in savunma çabası, düşük skorlu bir mücadeleyi işaret ediyor. Yine de, her iki takımın da gol atmaya çalıştığını göz önünde bulundurarak, maçın gidişatını belirleyecek olan ilk golün önemli olacağı tahmininde bulunabilirim. Tahmin MS1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.